Aa! Aa! Hakkı Bey! Hakkı Bey, Allah'ım dualarım kabul oldu, bir mucize gerçekleşti.
Muazzez, kalk üstünden, nefes alamıyorum.
Ha, kalktım, kalktım. Allah'ım yarabbim sana şükürler olsun ya Rabbim.
Çekil oradan.
Bütün adaklarımı tek tek yerine getireceğim. Hakkı Bey, senin için deve keseceğim ben.
Bu bir mucize gerçekten. Bu kadar zaman sonra.
Böyle ben kapıdan girdim böyle. Tavana dikmiş gözlerini böyle bakıyordu. Hakkı Beyciğim.
Muazzez, uyanır uyanmaz beni sinir etmeye başladın gene.
Ah. Ha, e, sinir etmeyeceğim.
Biraz kaldır bakayım şöyle.
Kaldırayım, kaldırayım. Yastık, yastık. Şuradan. Yavaş. Yavaş, yavaş. Ha, şimdi sen çok hemen kalkma. Dinlen bir.
Ulaşabildin mi hayırsız oğluna?
Ha, ulaştım da biraz yoğunmuş.
Yok mu?
Ha.
Aa, kesin öyledir. <laughs> Kim bilir hangi dağda bayırdadır yine.
Aa, olur mu hiç öyle şey yani? Yani çocuk bir görsen nasıl değişti şaşarsın. O musibetin yaşandığı günden beri işlerin başına geçti oğlumuz.
Kim? Demir mi? Nil'e ne oldu peki?
Ay kızma canım kızma. Nil'de duruyor. İkisi beraber yürütüyorlar işleri.
Bak Muazzez, iyi değilim görüyorsun. Dalga geçmiyorsun değil mi?
Yani ben niye dalga geçeyim ki Hakkı Bey? Bak sen iyileş, kendi gözlerinle gör. Ama kurban olayım. Ne olur şimdi yat, böyle hemen kalkma.